Bakın bir inci daha. Evlere şenlik. İnşallah dikkatli ol. Hazır mısınız?
<laughs> İnşallah hazırız hocam.
Mehdi'nin bir şahsı manevi olduğunu gösteren önemli bir şey olarak şunu diyor ki Bediüzzaman'dan şöyle. Üç kez o zatın ifadesinin geçmesi, hani sürekli Bediüzzaman o zat, o şahıs, Mehdi diyor ya, defalarca geçtiğine göre diyor, bu ne demektir?
Evet.
Demek ki çok fazla zat var demektir diyor. <laughs> Şimdi mesela sürekli biz mesela Erbakan'dan bahsediyoruz değil mi? Mesela o zat, şu, bu kişi diyoruz. Ya senden bahsediyoruz Erbakan hocamızdan veya senden bahsediyoruz. Mesela Tarkan, Tarkan diyoruz, o zat, o kişi, o zat. Çok fazla söylediğimize göre demek ki sen zat değilsin. Yani kişi değilsin. Sen demek ki bir şahsı manevisin Tarkan hocam. Ne diyorsun?
Estağfurullah hocam.
<laughs> Evlere şenlik, evlere şenlik maşallah.
<laughs> Akla ziyan İnşallah.
Kardeşim bu perişanlığa niçin giriyorlar ya? Bu nasıl buna koskoca üniversite mezunu insanlar? Ya bir insana, bir kişiye defalarca 60 kere, 70 kere o zat, o kişi, yani Mehdi, ahir zamanda gelecek şahıs, o bilinen kişi, o acip şahıs, o zat, değil mi?
Evet, evet, evet.
Sürekli vurgulanıyorsa, şimdi bunların toplamını hepsini bir araya getirip bak çok fazla kere zat dediğine göre demek ki şahsı manevi kastediyor. Mehdi şahıs değildir dediğimde, kardeşim bakın Türkiye'de bunu duysunlar. Yani böyle bir durum var. Yani içler acısı, içler acısı. Ve buna insanlar, inanan insanlar var. Bak adam yazmış, bak görüyorsunuz.
Evet.
Hangi site bu?
Hocam sitenin adı Sorularla Risale.
Sorularla Risale.
Evet.
Evlere şenlik. Merak edenler baksınlar.
İnşallah.
Bak Bediüzzaman iyice anlasınlar diye sürekli ama defalarca diyor. Mehdi için. O kişi, o zat, kastedilen kişi diyor. O devam sürekli.
İnşallah hocam.
Bunun çok fazla diyor o zat, o kişi denmesinden bunun diyor bir çoğunluk olduğu anlaşılıyor diyor. Ve bu şahsı manevidir, şahıs değildir Mehdi diyor. Teşekkür ederim diyor. Buyurun açın bakın. Evlere şenlik. Şimdi yeni bir model daha buldunuz.
<laughs> Evet.
Bakın Mehdi'den çekinme insanları ne hale getiriyor görüyor musunuz? Ya Mehdi çekinilecek bir insan mı? Dünyaya bereket, bolluk, güzellik getirecek bir insan.
İnşallah.
Şu mantığa bak ya.